Dikkatli olalım da ölmeyiz. Kapattım alan olmaz.
Evet. Mesaj yazın abi sizde. Teslim olun.
Olmazsa sızlıyorlar çok.
A- aksi, aksi takdirde karşılık verilecektir.
Yağmur yağıyor ya.
İndi,
Damla
Lazım abi.
indikleri yer, elmasa indiler. Şu anda elmasın içindeler.
Tamam. Helikopter, aracı gördüm.
Aynen öyle.
Sağdan git abi. Gördüm helikopteri. Sağdan.
Çok açık alanlar. Yavaş yaklaşmamız lazım oraya.
Ee,
Hop hop hop. Son anda Allah.
ama helikopterleri var heriflerin.
Abi işte yerlerde yollarına gitmeyi sevmiyorum.
Valla şeye gitme. Yoldan git, şehirde kal. Şehirde. Orada açık alanda saklanacak pek bir yer yok. Baktım da.
Şey, en, en yakın kampanda geldim. Bundan başka saklanacak yer yok.
Alper bir dakika beklesene. Alper bir dakika. Bir saniye. Ve ateş açıldığı anda geliriz biz. Biraz uzakta bekleyelim de.
Tamam.
Şey, şehre yakın bir yerde, yani rahat ulaşabileceğiniz bir yerde bekle Alper'e. Tamam mı?
Tamam.
Şu anda te teyzememiz serbest mi? Tehdit aldık yani serbest.
Ee, hadi bakalım bekliyoruz yazdılar.
Sen, sen ya, ya ay, tamam.
Sıkacaklar büyük ihtimalle. Ben şuraya çek.
Aynen öyle.
Etrafınızı kuşatabilirler, dikkat.
Kısaklar.
Des helikopter desteği bizden geliyor mu?
Bu helikopter kimin? Bu helikopter kimin?
İkinci destekleri geliyor. Hava desteği istedim abi.
Evet.
Abi o bizim değil o galiba.
Evet. Sos klanı.
Hava desteği istiyorum.
Aynen. Aynen destek isteyen helikopter sıkıyor. İndim ben helikopterden.
Hop hop hop.
Helikopter indir.
Ee,
Dur.
Helikopter.
arkadaşlar
Dur.
Kalkış yapıyorlar, çıkıyorum.
Atira Atira elmas
Şuna uyarı yaz. Şuna uyarı yaz. Şehir.
e, mekanına çok acil hava desteğine ihtiyacımız var.
Kime?
İki helikopter tarafından altındayız.
Sos, sos kolanın birisine yazıyorum.
Aynen.
Ee,
Yaz yaz.
Uğur Başkan.
helikopterin biri şu anda elmas işlemeye indi ve
Uyarı atışı attım. Git abi şu araya.
Berkan şu Kavala'ya gelsene bir.
inenler güzel çalışıyor.
Tamam
Hava desteği
Ee,
kalkıyor.
yolda.
tekrarlıyorum. Tekrarlıyorum. İkinci helikopter de şu anda inişe geçmek üzere.
Ee, e- elmas ticarete doğru yol alıyorlar. Kalkış yaptılar.
Abi koşuyorum ben, koşuyorum çabuk. Beyler ikinci helikoptere, ikinci inişe yapana, hep beraber iniş yapana. Bölgeye.
İniş yapmadı. İniş yapmadı. İkinci helikopter iniş yapmadı daha.
Yapmadı aynen.
Yap.
Abi ben dedim ki e, helikopteri e, indirme yoksa ateş açılacaktır.
Ben indirdi, indirmedim. Tamam indirmedi şu anda.
İndirsen sıkacaktır mı? Uğur Başkan.
Adam indirmedi mi beyler? Adam indirmedi değil mi? Gördünüz mü?
Gidiyor şu an helikopter.
İnmedi inmedi havada.
Tamam.
Üste bak abi, görüyor musun?
Şu an Forgi, Forgi'nin orkası havada şu an.
Alper araçla gelen sen şey yap da acil bir durum olursa araçla müdahale ederiz.
Tamam.
Evet araç beyler, helikopter bir daha indiriyor. Araçla gel gel gel. Ben arka tarafı tutuyorum beyler Alperen'le. Tamam bunlar bu taraftan gelecekler. Ve Atria'da bölgeyi kuşatıyor rebeller, bilginiz olsun.
Ee, helikopterle geliyoruz olay yerine.
Ee, anlaşıldı. Dikkatli gelin. Ee, tahmini uzun namlu silahlarla altındayız.
Abi arabaya getiriyorum.
Tamam abi, bölgeyi bırak ara- aracı artık. Ee, ortada bir yerde kalsın. Bunlar bu taraftan gelecekler çünkü.
Ee, gözünüzü ayırmayın. Ölmemek için bir yere saklanın ama görüşünüz olsun. Görüşünüz
Aynen.
Şu an Forgin
olmayan yere saklanmayın.
Aynen aynen aynen.
helikopteri havada büyük ihtimal spotluyor.
Kim havada?
Ee,
Forgin helikopteri havada şu an.
Kavala merkezde ateş altındayım.
evlerin içinde kalan
Kavala merkez. Beyefendi uzaklaş.
Beyler siz de helikopterin şey yapın, işaretleyin.
arkadaşlar
E, Forgin helikopteri hala havada asılı kalmakta.
Berkanlar şu anda Berkanlar şu anda desteğe geldiler.
Atıra'da beyler map'i kontrol edin. İniş yapılan bölgeyi işaretleyin beyler. Atira map'i kontrol edin. İniş yapılan bölgeyi işaretledim.
Abi ters tarafı işaret adamlar şeydi, elmasla. Elmas işlemede.
Abi bu tarafı bu tarafı indirim yaptı.
Orkası insene.
Bu tarafı indirdiler, adam indirdiler bu tarafa. İki, Sos klanı.
Abi ben gidiyorum ama.
Sos klanı bu bölgeye adam indirdi beyler. Sos klanı.
Aynı zamanda elmas bölgeden de e, aşırı atış alıyorum.
Elmas işlemenin e, üst katında adam pusmuş.
Ateş serbest mi?
Anlaşıldı, anlaşıldı.
E, ateş serbest mi peki?
Uyarı yapıldı.
Sos ateş serbest mi?
Ateş serbest mi? Uyarı yapıldı mı?
Ee, uyarı yapıldı beyler. Ateş adı gelin dediler. Ateş serbesttir. Ee, Alperen sen benim yanımda ayrılma Alperen.
Ee, aynı zamanda yukarı spot yapan helikopterleri de var.
Alperen.
Efendim?
E, bilginiz olsun.
Sen benim yakınıma gel. Yanıma gel. Bölgeme gel.
E, Forgin helikopteri iniş yapıyor şu an yavaş yavaş.
Tam da geliyorum. Binada mısın abi?
Binadayım binadayım gel. Sen de bölgeye yani bir yan binaya veya buraya gel.
Ben de önü, önündeki binaya gireyim diyorum.
Tamam. Ya bu şeyden gel gelecekler. Ee, şöyle diyeyim ben sana. K'ya basayım.
Adana sen miydin?
üç yüz kırktan falan giriş yapmasınlar da bu tarafa bakıyorum ben çünkü.
Komiserim petrol soygunu var diye.
Ama ben de öbür binadayım. Tam şey futbol sahasına bakın. Ya da basketbol.
İsterseniz inebilirim hemen.
Hani sen ilerlerken sol tarafın var ya, o ileri soldan o açıklığa bak, gelmesinler.
Yo, haritada bir şey yazmıyor.
E, F R G tarafından bir orka indiriliyor.
Daha yeni uyarı geldi sağ üst köşede.
E, sıkabilir miyiz?
Sağ üst köşede uyarı geldi. Petrol soygunu vardır diye.
E, elmas işlemeye doğru yaklaşıyor muyuz?
Ben sağa bakıyorum şu an.
E, orkaya uyarı ateşi açabilirim.
Yücel organize et de soygunda da bir grup gönder.
Bey şu an hele de galiba.
Abi Yücel nerede beyler? Yücel hiç cevap vermiyor.
Bilmiyorum.
Ee, elmas işleme bölgesine yaklaşıyor muyuz arkadaşlar? Durumumuz ne?
Beyler yok, yerinizi koruyun. Yerinizi koruyun. Kimse ölmesin. Dikkatli yerinizi koruyun o kadar.
Türk Antırgen önünde adam gözüküyor. Sivil gözüküyor. Önünde. Haritaya bakarsan.
Önümüz zaten biliyorum.
Elmas işleme üzerindeki or uyarı atışı açtım.
Arkadaşlar komiserimiz nerede? Ee, Rastless. Rastless burada mı?
Geliyorum, nerede olay? Atira.
Ee, Rastless yok. Ee,
Orka uzaklaşmıyor. Düşürelim mi?
E, komiserim benzin istasyonu soyuluyormuş galiba. Biraz önce öyle bir şey de gözümden kaçtı ama bir onunla ilgilenirsen. Öyle bir şey var mı beyler? Dediniz ya.
Ya ben de ikiye soyuluyor dedi.
He?
İki soyuluyor dedi.
Söylesene.
İki.
Söyle abi.
Uzaklaşmamakta e, ısrar ediyor.
Benzinlik iki ee, soyuluyor denmiş e, komiserim. Bilginiz olsun. Benzinlik iki.
Orkaya ateş açıyorum. Orkaya ateş.
Atış beyler, burası atış serbest. Atış serbest. Atira'da atış serbest. Atira için. Atira için söylüyorum. Atira için atış serbest.
Orka uzaklaşıyor. Orka uzaklaşıyor.
Orkaya uzaklaşırsak mekana basabiliriz. Orkaya uzaklaşmaya ihtiyacımız var.
Ee, A T V, A T V, A T V,
Alperen,
Evet, A T V geldi. Sivil.
Ya, A T V geldi sivil.
Biz de olay yerine gidelim mi?
Atira
A T V
Yaklaşalım, yaklaşalım Alp Alperen gel.
Tamam.
Yaklaşıyoruz. Bunları ben görmedim. İndi, indiler galiba ama.
Ben de tam kestiremedim.
Elmas işleme binası üzerinde iki adam var.
Ee,
Anlaşıldı. Silahlarını görebiliyor musunuz?
Soslan'a adam indirdi beyler. Ben ya gösterdim nereye indiklerini. O bölgeye bakıyoruz.
Ee...
Neredekiler göremedim ama bölgeye adam indirdi sos.
A ateş altındayım. Tekrar ediyorum, ateş altındayım. Helikopter spotluyor, duvara sıkıyorlar.
Anti-Ranger neredesin? Anti-Ranger.
Elmas işlemenin çatısında, elmas işlemenin çatısında bir adet var.
Aramızda ağır silah yok olan yok mu ya?
Aynen.
Geliyoruz beyler, bölge geliyoruz, geliyoruz. Alperen arkaya kollaya kollaya gel. Ben daha çok Rick'e gidiyorum. Arkaya kollayarak gel.
Bir tane adam var.
Ben arkaya bakıyorum.
Tamam. Geliyoruz beyler.
Bu helikopteri indirecek bir şeyimiz yok mu?
bizim takımdan biri arkamızı koruyabilir mi lütfen? Arka
Arkanızdayız ya, arkanızdayız. Sıkıntı yok. Arkanızda sıkıntı yok beyler.
tamam,
Bir adam daha buldum.
Ee, bulunan adam, bulunan adamları işaretleyebilir, bulunan adamları işaretleyebilir miyiz?
Ben de binaya girdim. Bu o binadan bakıyorum.
ee, Burada bir tane A T V var. Bu da spotluyor olabilir arkadaşlar, dikkat edin.
üç işaret koydum arkadaşlar, haritaya bakın.
Anlaşıldı.
Ee, Üçü de, üçü de yüksek, yüksek
Alperen. Ya, gel şu arkana yaklaşıyorum. Sen bak şu koştuğun yer var ya,
Çatıdaki,
çatıda, Bir tanesi binanın içinde.
o bölgeyi tut.
Abi anlamıyorum duyduklarınızı.
Gel.
Çatıdaki biri, çatıdaki biri ağır şekilde yaralı şu an.
Ha şimdi söyle hemen hemen.
Gel benimle gel. Gel benimle gel. Polis de şu aracı görme, helikopter arkasına dolaşacağız gel.
Ee, Bülent yere at, Bülent yere at.
Alperen ben de sen gel, beni kaybetme. Arkamı kollaman lazım ha, tamam mı?
Abi koşarsam enerji içeceği içtiğimi de fayda etmiyor.
Yok yok çok koşma. Koş dur. Koş dinlen. Binaların yanına gelip ben dinleniyorum, anladın mı? Duruyoruz aralarda. O yüzden süre biraz yaklaşma.
Eğer helikopter spotlarsa içeriye baskın yapabiliriz. Üstünlük bizde.
İyice yaklaşıyoruz beyler. İyice yaklaşıyoruz, sakin.
Ben arkayı kolluyorum şu an.
Ee, Berkan e, yukarıdaki orkaya indirmemiz lazım. Orka spotluyorken bir şey yapamayız.
Orka iniyor.
A T V e, içeri A T V giriş yaptı.
Tam önümde.
Evet ve iniş yaptı. Var mı elinizde saldırı gücü şu anda?
Var.
Biri çatıda. Sürekli ateş açıyorum.
Ee, adam bırakmadı.
E, tahmini kaçırma görevi yapmaya çalışıyor Berkan. E, çatıdakinin bir tanesini gördüm, solda.
Orkanın altındayım. Orkanın altındayım.
Anlaşıldı, çatıdaki dışarı çıktı.
Zaman kaybetmeden girelim.
E, yarım çatılı olan binanın üstünde şu anda bir kişi var.
Görüş alanında değil, göremiyorum adamı.
Bülent, silahın ne senin elindeki? Bülent.
Ee, dur bir, E- M X C.
Bülent çatıya ateş at. Bir öndeki duvara koşacağım. Anlaşıldı mı?
Tamamdır.
Soldaki kahverengi iki katlı çatı var ya, gördün mü? Yarısı açık.
Evet görüyorum.
Or oranın kapısını ateş at.
Ateş açıyorum.
Ben de yaklaşıyorum.
Aç.
Ben de yaklaşıyorum. Alperen
Koşuyorum. Koşuyorum.
Abi arkayı
orada kol, kolla beni arkamdan.
Orkaya işlemiyor. Orka
kolluyorum ben seni.
Arkamı kolla.
Tamam. Hızlıca geçin, ben ateş açıyorum.
Orkaya ateş et, teröristine ateş edin edecekseniz. Boşuna mermi harcamayın.
Hızlıca geçin.
Beyler yaklaşıyorum bakın, ben giriyorum. Bilginiz, arkadan giriyorum, arka taraftan.
Anlaşıldı. Şu anda elmas işlemenin ilk en yakın duvarındayım Berkan. İçeriden görüş almaya çalışıyorum.
Vuruldum ben.
Ee, kim vuruldu?
Ee, ikinci elmas binasına çıkmış.
Ben vuruldum Alperen.
Tamam. Vuruldun mu? Nereden vuruldun? Nereden vuruldun?
Abi e, duvarın oradan vurdum. Senin arkaya pozisyon aldığın var ya, oradan vuruldum.
Tamam, nereden vuruldun? Nereden vuruldun?
Karşıdan büyük ihtimalle.
Abi benim koştuğum yerden mi? Karşın neresi senin?
Aynen.
Eminsin değil mi?
Senin koştuğun yerden. Aynen, eminim oradan yedim.
Bak arkamdan, arkamdan yemeyeyim şimdi ben.
Arkamdan da. E ben arkayı kolluyorum.
Bülent dikkatli gel.
Ee, bu arada arkamızda adam olabilir, dikkat edin.
Tamam. Bak orada adam indirdiler dedim. Bak arkadan vurulma. Başka bir şey istemiyorum sen.
Elmas işlemenin kapısında şu anda pozisyonumu aldım Berkan, beraber girebiliriz.
Ben şu an sadece
Veya bekleyin. Abi bekleyin bekleyin, sakın girmeyin.
Biri, biri...
Arka kapıya yöneliyorum ben. Bekleyin, arka kapıdan geleceğim. Ondan sonra hep beraber.
yine sıkıyorlar.
Orka iniş yapıyor.
Öldü. O ben de giriyorum böyle, arka kapıdayım şu anda.
Aa tekrar yedim ya.
Abi nereden yiyorsun sen bu kurşunu ya? Aa gördüm adamı. Gördüm adamı. Tamam dur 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 dur.
Neredeymiş abi?
Abi çatıda bir tane adam var. Sana sıkan onu bilmiyorum ama.
Çat, çatıda bir adam var abi.
Tamam, dur bir dakika.
Benim gördüğüm. Bayağı bir ateş açtı.
Kavala'daki polis arkadaşlar, yolun ortasındaki araç kimindir?
Ee, Bülent, eğer açın varsa içeri gireceğim, binaya koşacağım, beni koruman lazım. Kendi fazla risk yapma, anlaşıldı mı?
Ne tarafa doğru?
Ee, ön kapıdan olduğum duvardan içeri gireceğim, o çatıdaki adamı kontrol altında tut.
Tamam.
Hala şeyin orada adam var.
Koşuyorum. Koştum.
Çatıda. Bir tane boruların yanında.
Nerede o adam ya?
İlk kapıya girdim. İçeri girdim. Gri binanın içindeyim.
Adam çatıda.
Beyler sakin olun. Tamam, daha fazla ilerlemeyin. Adım adım.
Benim, benim olduğum çatıda adam var mı? Çok acil söyleyin bana.
Adam beni gördü. Ateş açılıyor.
Tekrar diyorum, olduğum çatıda insan var mı?
Ben göremiyorum. Orası uzağımda. Adamı gördüm beyler. Size doğru geliyor. Hemen bakın çıkınca sağınıza şurada. Adam elmas işlemenin tam önünde şu anda. Adamın önünde. Önden geçti. Elmas işlemi adam şey satıcısı önden geçti.
Anlaşıldı. Açı arıyorum, anlaşıldı. anlaşıldı.
Açıkta koşuyordu. Yerde. Şu orka bir gitse.
Abi orkaya şey yapamıyoruz.
Ege sen burada dur ben. Oo dışarıdan sıkıyorlar galiba ya.
Ee, şu anda elmas işleme önünde önünde konteyner geliyor.
Adamı gördüm. Şurada tam baktığım yerde Serhat abi.
Konteynerden çıkan da vuracağım.
Tam baktığım yerde.
Ben seni dur dur bak baktığın yeri göremiyorum bir dakika. Koordinat versene nerede?
Abi
K'dan söyle, K'dan, K'dan söyle. Ha gördüm. Evet o te tepede değil mi? Çatıda. Tepede değil mi adam? Tamam biliyorum, oraya gidiyorum ben zaten. Gördüm adamı orada. Gelirken. Yarım katta diyorsun değil mi? Yarım katta. Ege.
Görkem memurum, Görkem memurum, Görkem memurum. Arkadaş müsait. Ar
Abi alabiliriz mi? Helikopteri sıkarsan.
Abi içeride beyaz Abi içeride beyaz evin içerisindeyim.
Ben, ben içeri sızdım şu an. İçerideyim ben de.
Çatıya indi.
İçeri sızdım beyler. İlerlemeye devam ediyorum.
Ben Geliyorum abi.
Üstüme orka indi. Üstüme orka indi.
Orka ne tarafta? Orka ne tarafta şu an bilgisi olan var mı? Evden göremiyorum. Evden göremiyorum.
E, çatıya iniş yaptı.
Ee, hangi çatıya?
Ben, ateş, ateş altındayım.
Ee, hangi beyaz ev? Beyaz evli çatıya mı?
Ağır ateş altındayım.
Ben yukarı çatıya çıkıyorum adamı vurmaya. Çatıya çıkıyorum adamı vurmaya. Çat-
Orka üstüme indi. Üstüme indi ve alt, beni burada oğlum diyor, tarıyorlar beni.
Çatıya çıkıyorum beyler. Beni koruyor Ege.
Abi ben sadece seni görebiliyorum.
Orada bana bakıyor şu an. Çatıda adam var, o bana bakıyor. Vurman lazım onu. Arka,
Adam orada, dikkat et. Ee, Serhat abi tam karşında.
Sana döndü.
Dikkat et Serhat abi. Aşağıda abi abi aşağıda.
bana Bakıyor, bana bakıyor, bana bakıyor. Çık vur. Çık vur.
Küçük çatı gibi bir şey var öyle. Pencere.
Ya ikisini vurdum, ikisini de vurdum, ikisini vurdum. İki adam indi.
Bir tane daha var, bir tane daha var.
Nerede?
Çatıda bana bakıyor hala.
Bu çatı mı? Bu çatı mı?
Yıldırım T R ve Batu'yu arananlar listesinden siler misiniz?
Beyler bu tepede mi? Şunu susturun ya.
evet, Hemen iki kişi var. İki
öldürdüm iki tane. İki tane öldürdüm. İki tane öldürdüm şu anda.
İki tane daha var. Yürüyorlar, bana bakıyorlar.
Aa, karşı, karşı tamam tamam dur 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 dur.
Komiserim. Araba araba
Yıldırım ve neydi? Kimler?
Efendim?
Yıldırım bilmiyorum
Batu ve Yıldırım T R.
Ya şunu susturun beyler.
Batu ve Yıldırım T R.
Komiserim bir de araba
Arananlar listesinden.
Arkadaşlar, arkadaşlar susar Susar mıyız?
araba.
Susar mıyız? Atina'da operasyon.
Bir tane daha öldü beyler, susun ya. İki kişi daha var, sussun şunları. Ben iki kişi daha var. Nefes nefeseyim şurada. Biraz susun ya. İki kişi daha var. Sakın. Orkan'ın yanında adam var. Görüyorum.
Abi yarım çatıda iki kişi bana bakıyor.
Ben susuyorum. Görüyorum. Durun susun abi. Herkes susturun şurada ya. Açıktayım.
F R G klanı tarafından Hunter çalındı.
Ya şuna diğer TeamSpeak alsana. Konuşmasın herkes. Söyleyin. Ege altımı koru benim. Ege lütfen altımı koru. Bak helikopter.
ben, E, merdivenden bakıyorum.
Serhat abi e, sizin yan tarafınızda. Arkanızda şu an Hunter.
İki defa vurdum, öldü biri daha. Bir tane son bir kaldı. Son bir kaldı.
iki yüz yetmiş derecesinde.
Hunter burada, Hunter burada.
Hunter mı? Hunter bizden değil mi?
Hunter bizden değil mi?
Çaldılar abi.
Hunter bizden değil mi?
Hunter burada.
Allah be. Ya Hunt...
Hayır. Hunter çalındı.
Allah.
El bombam yok anasını satayım. Çıktım mı iyice aşağı, çıktım mı iyice aşağı.
Arap isimli kişiyi de silerseniz.
Tamam.
Arananlardan.
Abi şu an göre şu an atı atıda şey var biraz.
Ben geri çekiliyorum. Geri çekiliyorum beyler. El bombası bir şey lazım. Geri çekiliyorum.
Abi adam nerede biliyor musun? Üzerinde faktör yazan bina var ya, üzerinde iki tane çarpı var, gördün mü?
Ben hemen size gösteriyorum. Bakın çarpılıyorum. Evet aynen çarpılıyorum. Adam bak adam yazıyorum.
Adam var.
Adam. Beyler tamam yazdım adam. Gerisini silin. Adam orada.
Aynen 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 orada evet.
Ben iniş iniyorum beyler. Buradan daha fazla şey yapamam. Yerim belli oldu. Hunter var. Hunter beni spotlar şimdi inip arabadan. Ben dönüyorum. Dört tane kill yeter şu anda.
O adam beni tarıyor şu anda. O çatıda iki adam da olabilir, dikkat edin. O ya gösteren çatıda iki kişi olabilir.
Yok yok bir kişi kaldı. Ben, o çatıyı ben çok iyi gördüm. Orada iki kişi indirdim.
Tamam, faktör yazan çatıda biri daha vardı, ona eminim. Sana doğru döndü en son.
Evet arkadaşlar, şimdi el bombası gibi bir şey var mı bu oyunda?
El bombası var galiba benim bildiğim.
Abi biri alsın gelsin. Hadi bakayım. Ha-
Var mı? Ya üst rütbelerde vardır varsa abi.
Abi biri uyarı uyarı versin. İsmini göremedim o herifin de. Bakmadım, keşke uyarı verseydik. Ben genelden bir yazabilir misiniz şu klana? Öldürdüklerime. Arkadaşınız teslim olarak inerse az ceza alacaktır diye. Hafifletilmiş ceza.
Site'den değil de cepten atabiliyoruz abi galiba.
Cepten atın, cepten.
Kime?
Hunter geldi buraya. Hunter içeride. Abi nasıl kaybettiniz Hunter'ı ya?
Hunter içeri.
Aynen.
Hunter ne tarafta abi?
Dikkat edin.
Abi benim tarafımda.
Lastiğine sıkmayı deneyeyim mi?
Abi map'e bakın.
Evet.
Map'e tamam, gözünü seveyim. Map'e bakın. Benim yerim belli. Adam yanımdan geçti. Şimdi işlemede.
Hunter karşında abi.
Bülent dikkat et. Dikkat et.
Hunter'ın lastiklerine sıkabilirsin istiyorsan.
Adam burada, adam burada, adam burada, arkasındayım.
Vur abi. Vur indiyse. İndiği zaman vur. Arabadayken değil.
Aldım abi, adam aldım, bana da ateş açılıyor abi.
Abi uzak, kaç kaç, ölmeyin beyler. Siz ölmeyeceksiniz.
Ben geliyorum içeri, ben giriyorum.
Kral o.
Hunter'ın yanından ateş açılıyor bana.
Tamam beyler, geri geri çekiliyorsunuz beyler, geri çekiliyorsunuz.
Yanıma doğru dolaşıyorlar.
Ölmeyin. Güveni al kendine. Abi adam.
Abi şu an çok ateş altındayım. Ölmek üzereyim. kırk canım kaldı.
Geliyorum desteğe.
Acil yardım lazım. Konteynerların yanındayım hemen.
Abi adam nereden sıkıyor? Tepeden sıkıyor ya.
Hunter içeride dolaşıyor hala.
Ben bir daha aynı yere çıkıyorum beyler. Aynı yere çıkıyorum. Bu adam orada. Çıkıyorum. Hunter'daki öldü mü? Rahat mıyız?
Ee, Hunter'lar ölmedi abi. Hunter'a birisi binerken onu indirdim.
Allah be. Hunter.
Hunter hala burada dolaşıyor abi.
Hunter'ın peşindeyim şu anda.
Adam orada, adam orada, adam orada. Tepede hala beyler. Adam hala tepede. Görüyorum adamı.
Hunter hala ortada dolaşıyor abi.
Allah kaçırdım herif ya.
Aa, adamı gördüm abi. Adamı gördüm.
Abi sıkıştım bak. Tepeden tamam sıkıştıracağız onu. Ben sağdan sen soldan vuracağız. Tepeye çıkmam lazım. Adam iniş yapacak galiba beyler. Adam iniş yapacak galiba. Orada.
Adam çatıda abi.
Evet evet beyler, sabır, sabır beyler sabır. Vuracağım onu. Acele etmeyin. Beni Hunter'dan koruyun yeter.
Abi yolda adamı gördüm, biri koşuyordu.
Ya o sivil, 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 sivil. Adam sivil.
Sivil dolaşıyor ortada ya.
Ve alın, alın o sivili aşağıya. Alın, alın şey yapın. Ee, bayıltın. Bayıltın. Tutuklayın. Kenarda dursun. Hadi kafanı göster. Hadi gülüyorum. Hadi gülüyorum. Abi tek vuruş yapmak istiyorum.
Abi helikopter boş mu? Onun üst çatısına çıkacağım.
Tek vuruş yapmak istiyorum. Şu herife.
Hunter geri geliyor.
Ne tarafta Hunter?
Alperen sana doğru geliyor.
Yandan geçiyor yani.
Hunter veya içe tek kişi değil mi?
Adam
İnip beni spotlayıp vuramaz değil mi? Başkası.
Abi o, e, Orkan'ın e, e, çatısına çıksam vurulur muyum?
Vurursun.
Ya bekleyin. Veya vuruyorum.
Dur ben halledeceğim onu.
Acele, acele etmeyin lütfen. Acele etmeyin.
Bak şurada.
Acele yok. Acele yok. Vuruyorum herifi.
Vurdum. Öldü.
Aldım abi, ben aldım.
Öldü, öldü, öldürdüm, öldürdüm. Güzel.
Aynen.
Süper beyler.
Aldım abi. yirmi üç canım kaldı.
altı öldürdük. altı kişi öldürdük beyler. Geri çekil sen. Beyler bir araba getirin. Alın şu arkadaşı hemen.
Tamam, ben şu hemen şeye gidiyorum. Ee, helikopteri impound etmeye gidiyorum.
Hunter var. Bir,
Tamam aynen.
bir tek dışarıda Hunter var abi. Başka bir adam kalmadı içeride. Sivil alıyorum abi.
Beyler.
Sivil alıyorum.
E, sivil al, sivil al, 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 sivil al. Hemen. Yaralananlar geri çekiliyor beyler. Hemen acil.
Beyefendi durun lütfen, durun.
Durmuyorsa sık.
Abi beyler bir şey sor. Ölenlerin kıyafetleri ne oluyor? Alabiliyor muyuz onların eşyalarını? Impound falan yapabiliyor muyuz? Ne oluyor onlar?
Yok, onlar yok oluyor.
Yok oldu değil mi? Çantası falan yok oldu mu?
Hı hı.
Tamam.
Ee, abi helikopteri de koyalım.
Helikoptere koyuyorum, ben yoldayım.
Tamam, al helikopteri.
Bir helikopter daha bizden mi?
Alperen yardımcı ol bana Alperen. Arkandayım.
F R G hala bu şey binada mı?
Tamamdır.
Alperen.
Ha?
Beyler şu an temiz. Hunter dışında temiz.
Yani
altı kişi aldık aşağıya. altı kişi öldü.
ama bir kontrol edersen.
Bir dakika aldım onu.
On maymuncuk var lan.
Bölge temiz şu anda.
Şu an kimse yok etrafta.
Ee, Alperen.
Ha?
Alperen araç nerede? Bana bir eşlik et bak.
A- Abi araç yok ki burada etrafta.
Alperen abi dönüyoruz.
Bayağı.
Gel abi ben sizi döndüreyim.
Ama Hunter hala geziyor.
Ben size geleyim çünkü gidemeyeceksiniz siz. Belli oldu.
Abi ben koşamıyorum çünkü.
Tamam anladım. Ben arabayı alıp geliyorum abi. Ben alıp geliyorum. Bekleyin tamam.
Abi bir şey diyeceğim. Bülent yanıma gelir misin? Neredesin Bülent? Şu merdivene çıkmayı denesenize. Çıkmıyor galiba.
Alperen.
Oradan çıkmıyor. Ha.
Ege'den arkadaşına git abi. Tamam adam yaralısınız. İkiniz yaralısınız.
Helikopter geldi.
Arka arkaya. Ha helikopteri.